Kıymetli izleyicilerim ve takipçilerim, Alev'le Mutfak Aşkına kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizler için kıyır kıyır ve ağızda dağılan nefis bir susamlı top tarifi hazırladım. Sizleri daha fazla bekletmiyor ve hemen tarifime geçiyorum. Hepinize keyifli seyirler diliyorum. Yoğurma kabına ilk olarak oda sıcaklığındaki 150 gram tereyağını alıyorum. İsteyen aynı ölçüde margarin de kullanabilir. Sonrasında bir çay bardağı sıvı yağ ekliyorum. Tarifimde kullandığım çay bardağı ölçüsü 125 mililitre. Bir adet yumurta ekledikten sonra tüm malzemeleri güzelce karıştırıyorum. Tarifimde kullandığım tüm malzemeler oda sıcaklığında, onu da hemen belirtmek istiyorum. Bir diğer taraftan da fırınımı 180 derece altı üst fanlı ayarı açarak ısıtıyorum. Kurabiyelerimi hazırladıktan sonra sıcak fırına koyarak pişireceğim. Tüm malzemeleri güzelce karıştırdıktan sonra bir çay kaşığı kabartma tozu ekliyorum. Kabartma tozunu aktifleştirmek için ise bir yemek kaşığı üzüm sirkesi ekliyorum. Sonrasında bir tatlı kaşığı toz şeker ve bir çay kaşığı dolusu tuz ekliyorum. Tekrar bu malzemeleri güzelce karıştırdıktan sonra yavaş yavaş unumu ekleyerek yumuşak bir hamur hazırlayacağım. Tarifimde kullandığım tüm malzemeleri videomun altındaki açıklama kısmına ölçüleriyle birlikte ekleyeceğim. Oradan da bakıp faydalanabilirsiniz. Şimdi yavaş yavaş unumu ekliyorum. Tarifim için toplamda 2,5 su bardağı un kullandım. Tarifimde kullandığım su bardağı ölçüsü ise 250 mililitre. Kullandığınız unun markası ve kalitesi farklılık göstereceği için bu un miktarı sizlerde değişkenlik gösterebilir. O yüzden yavaş yavaş ekleyin lütfen. Oldukça yumuşak fakat şeklini koruyan bir hamur elde ediyoruz. Zaten kullandığım tüm malzemeler oda sıcaklığında olduğu için hamurum kolaylıkla toparlanıyor.
Kurabiye hamurumu yeteri kadar yoğurdum. Sizlere şöyle kıvamını ve yumuşaklığını da göstermek istiyorum. Şimdi bu hazırladığım hamurdan büyükçe bir parça kopartıyorum ve ilk olarak küçük küçük bezelerimi alıyorum. Cevizden daha küçük olacak şekilde hamurlarımı kopartıyorum. Daha sonra bu hamurları tekrar elimle iyice sıkıştırdıktan sonra yuvarlayarak tabağa koyuyorum. Pişerken şeklini koruyabilmesi için hamurun içerisinde hiç hava kalmaması gerekiyor. O yüzden bu şekilde elimizle iyice sıkıştıralım. Kurabiye hamurum bitene kadar aynı işleme devam ediyorum. Tamamını yuvarlayıp hazırladıktan sonra ilk olarak şuruba batıracağım. Daha sonra kavrulmuş susama batırarak tepsiye koyacağım. Kurabiye hamurlarım artık hazır. Hemen şurubumu hazırlıyorum. Büyükçe bir kaseye ilk olarak 4 yemek kaşığı dolusu üzüm pekmezini alıyorum. Daha sonra yarım çay bardağı suyu ekleyerek güzelce karıştırıyorum. Yeteri kadar karıştırarak şurubumu hazırladım. Ayrı bir kaseye de bolca kavrulmuş susamı koydum ve artık tüm malzemelerimizi buluşturuyoruz. Yuvarladığım hamurları ilk olarak şuruba atıyorum. Her yerini şuruba buladıktan sonra susama batırarak tepsiye koyuyorum. Hamurları susamdan çıkarttıktan sonra tekrar elimizle iyice yuvarlayalım ki susamlar hamur ile güzelce bütünleşsin. Yuvarladığım hamuru şimdi tepsiye koyuyorum. İlk olarak gelişi güzel koyuyorum. Daha sonrasını dizeceğim.
Hamurların tamamı bitene kadar aynı işleme devam ediyorum. İlk olarak şuruba batırıyorum. Daha sonra susamı bulayarak tepsiye koyuyorum. Biraz önce de belirttiğim gibi hamurları tepsiye gelişigüzel koydum. Şimdi diziyorum. Ve de hazırladığım tepsiyi önceden ısıttığım 180 derecelik alt üst fanlı ayara koyarak pişiriyorum. 20 dakikanın sonunda pişen kurabiyelerimi fırından çıkartıyorum ve soğumaya bırakıyorum. Soğuduktan sonra servis tabağına alarak sunuma geçiyorum. Kurabiyenin dokusu ve lezzeti gerçekten çok güzel oldu. Ağızda dağılan harika bir yapısı var. Sizler tarifimin son halini izlerken ben de sizlere veda etmiş olayım. Bugün yine harika bir tarifimin sonuna geldim. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, hala kanalıma abone değilseniz bana destek olmak için abone olmayı ve yeni videolarımdan anında haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmayın lütfen. O değerli ve güzel yorumlarınızı her zaman bekliyorum. Videomu görmesini istediğiniz arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz. Tarifimi yapıp deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Başka tariflerde ve başka lezzetlerde buluşmak ümidiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.